Değerli arkadaşlar, herkese çok selamlar. Kucak dolusu selamlar. Yeni bir One Man Squad, One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. La oğlum, çatıdan aşağı düştüm. Aşağıda bir tane adam var. Silahın üzerine doğru kaçıyor. Benim buradan oy ikinci kattan fena bir sesi geliyor. Acil bir silah. Mutant. O olur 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 olur. Seri modda oldukça hızlı. Tekli modu oldukça güzel. İnşallah yanar. Valla direkt rushlıyorum arkadaşlar. Çatıda seslerini alabiliyorum. Oy lan az da kendi molotofumu yanıyordum var ya. İyi oldu. Aşağı atladı galiba. Aşağıdan geliyor lan. Aha geldi. Woo! Oğlum vuramadım ya. Keşke beş eneye geçmeseydim. Gel buraya. Heh. Gel buraya. Tamam. Çünkü arkadaşlar böyle modlarda oynadığınız zaman birazcık e, silahınız falan daha çok sekiyor yani açıkçası. Dışarıdan bir ses var bana doğru gelen. Sağ taraftan da ses var. Lan bu nereden indi lan buraya? Kanca sesi de gelmedi. Paraşütle falan mı atladı acaba direkt bilmiyorum ki arkadaşlar. Burada mı? E, buradan geliyor sesi. Çatıda. Ha tamam tamam şimdi anladım. Lan kardeşim iki dakika bir dur ya. Adamın ismi de Sasuke'ymiş. Kardeşim nickini çalıyorlar bak. Tamam çok güzel oldu lootlarım be. Çok güzel oldu. Şimdi şunları at, şu canı bir fulle kardeşim şöyle. Güzel oldu. Arkadaşlar beğeniler ve yorumlar için gerçekten çok teşekkür ederim. Ellerinize kollarınıza sağlık. Evet. Bundan sonra burada kalan adamları temizlemeye çalışacağız. Çok çok kill alamadım ya. Oy. Heh işte böyle doğru zamanı beklersen rakiplerini hiç oyalanmadan alabilirsin. Bir tane de sağ tarafta var, onu bekliyorum şimdi. Karşımda. O şu aradan da onu vurmam yok mu? Oy iki tane body shot yedi. Hemen içeri doğru kaçtı. Sağ taraftaki gitti. Gitme gitme. Tam doğru zamanda sol taraftakini ateş etmişiz. Arkadan bir tane gelen var. Oy canı çok azmış. Tek yedi. Hack dedi arkadaşlar. Lan bu espri yapmaktan bıkmayacağım, usanmayacağım. Alsana kiti ya. Mesafe biraz uzak geliyor. Hadi lan. Burada bir taktik var. Çıkıyorsunuz, e, alma tuşuna basıp yere iniyorsunuz. Yarıdayken alıyor arkadaşlar. Onu denedim az önce de olmadı. Güzel kardeşim, nereye kaçtın? Senin kilini almak istiyorum. Ha içeride, burada. <laughs> Ya oğlum seni arıyorum lan Berkaycığım. O arka tarafta da dibimizde adam var ama loot'u güzelmiş. Şunları bir hemen hızlıca toplayalım. Ver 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 ver. Geliyor biri. Buraya doğru geliyor. Berkay'ın arkadaşı olabilir. Lan kimse en yakın arkadaşını böyle savunmadı be. Hermes. Kermes gibi lan ismi. <laughs> <laughs> Aa, son gülen iyi güler dedi adam. Sen gülüyorsun ama al bakayım sana şuradan bir body shot vuruşu dedi. Bizi vallahi iki seksen uzattı yere. Tamam. Bu tarafta hala adam olması beni çıldırtıyor arkadaşlar. Stalber tepesine geldim. Şeyle bir tane makine var ya, teleferik. Arkadan yapay zeka. Az yaklaş da lootunu kolay alayım. Yaklaşsana lan. Ya oğlum açık yere gittin. Vurmazlar inşallah buradan. Tam ikisinin arasına girdi. Allah senin cezanı vermesin ya. Vallahi gidiyorum. Evet şimdi sayı kaç? Sayı yazmıyor daha. Ama o sayıya bakarken ölüyordum. Burası çok önemli. Şu içeri geçtim mi İnşallah yaşarım. Yani yaşarım diye umut ediyorum. Oy, içeriden ayak sesleri geliyor gene. Kaç kişi var acaba? Aa, sürünüyor. Lan. <laughs> Adam kendini çok güzel savundu kardeşim ya. Prefire denedi ama arkadaşlar ben de mermi sesi kesilene kadar girmedim açıkçası içeri. Çünkü Prefire'e kafa atarsanız yüzde yüz ölürsünüz yani. Adam zaten im koymuş doğru böyle mermi yağdırıyor. Girmenin bir anlamı yok açıkçası. Evet. O M yirmi dört aklımda, onu sonra alacağım. Yakın mesafeye gireceğiz diye almadım. Belki A V M de çıkabilir bu adamlardan çünkü bayağı bir loot var. Kar var, kara gerek yok. Şunda neler var? Bir de şunlara bak. sekiz x var. A V M var mı? Lan gene M yirmi dört var ya. Her yerde M yirmi dört var. Şimdi oyuncu sayısı iki. Benden başka bir tane oyuncu var. Ee, onu bulabilirsek, öldürürsek e, ortadaki büyük silah sandığını açabiliyorum. Aha, bir tane de şurada orak var. Şunu da ver. Şu oraklarla bancılık deneyeceğim arkadaşlar. Önce bir tane sis atalım. M dörtte, M dörtte de ihtiyacım var bu arada. Önce şuranın bir ikinci katını açacağım. Ondan sonra da orta aktifleşecek zaten. Ortaya açarız. Çok güzel. Allah Allah. Ya bak gene çıkmış yapbozun üstüne pusmuş. Gel lan buraya. Bir tane daha ye. Heh. Sen oradan artık kimse kurtaramaz. Oyuncu sayısı kaç? dört. Oha! <gasps> Anasını avradın. iki kişi vardı. dört kişi olmuş. Arkadaşlar gelen oyuncuların artık haberleri, bilgileri de gelmeye başladı. Sağa doğru kaçıyor. Tepedeki info vermez. Bir tanesi de alt katıma girmiş. Alt katımdaki var girmeseydi. Güzel bomba gitti. O zaman oradan değil. Sola doğru, heh, kutuya doğru çekilmiş. Lan bana gitti gibi bomba. Çok saçma sapan bir bomba attım karşıya doğru. İkisi de açık gidiyor lan. Lan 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 lan. Arkadakini alacağım. Tamam o da gitti. Önümde var bir tane. Öl lan artık. Hadi uğraştırma ha kardeşim. Bak ölüm kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksın. <laughs> Emre Küfra. Oğlum ben sizi yeni vurmadım mı? Oy tek yedi. Ha diğeri ölmüş ya. Ben de diyorum buradan headshot attım. Bir tane mermi. Lan mermi bitmiş. Bir tane daha ye ya. Lan kelime çalacak. Lan bir tane lan.
Bir tane lan. Heh. Bu arada benim sağ taraftan bir tane kilimi çalmış olabilir bu. Geri kaçtı kaç oldu hiç takip etmedim orayı. Evet, ortadaki büyük sandıkta açılmış. Gidelim o zaman ortadaki büyük sandığı açalım. Şunları da şöyle bir tazeleyelim. Eksiklerimizi. Çok seviyorum burayı ya. Gerçekten hiç loot aramıyorsunuz. O kadar güzel şeyler çıkıyor ki arkadaşlar. Çok rahat. Çok kolay, çok profesyonel. Şurada bir tane uçmacımız. Oo, uçmaç yapacak üç tane orak var. Bunlara geleceğim birazdan. Büyük devasa sandığımızı açalım bakalım. Oyuncu sayımız bir bu arada. Yelek verdi. Ee, A V M verdi. Şunu alayım şöyle bir. Tamam. Şunları şuraya tak. Şu gereksiz malzemeleri yere at. Biliyordum ben bunu vereceğini ya. Ya A V M ya A M R sürekli veriyor çünkü. Yani genelde veriyor. Sürekli demeyeyim de. Evet. Oyuncu sayısı hala bir. Tamam, gidebiliriz arkadaşlar. Rahat rahat. Aşağıda oraklar vardı. Bir onlarda bir şansımı deneyeyim. Ondan sonra gidelim. Ya belki aranızda bu aleti sevmeyenler vardır ama ben bu aleti gerçekten çok seviyorum. Bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Mesela adam sağ üç katlının önünde. O bir tane de aşağıda var. Bir tane de önüme doğru gelen var. İki kişi saydım ben şu an net. Ha böyle drop rushlaması falan. Oy, beni gördü mü? Galiba gördü arkadaşlar. Arka tarafa geçtiğine göre görmüş olması lazım. Bir tanesi yakın. Hadi bir headshot yer mi? Aa, oha! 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 Kulağına değmiş olması lazım merminin. Sen dur Çınar. Dağ gibi adamsın. Şimdi arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Canım yok, ölmemem lazım. Nereden attı mermi? Öndeki yeşil. Ha, aşağıda, tamam gördüm. O da bayıldı. Kenan komutanım da bayıldı. Arkadaki var. Eğer üç kişilerse son oyuncuyu vuruyoruz. Bu işi burada bitiriyoruz. Sadece adamları geri kaldırtmamamız lazım. İşte uçmacım yok. Olsaydı böyle olmazdı. Ama neyse, patlama makinem var. Hani acil bir durumda araç atarım diye düşünüyorum ön tarafa doğru. Geçiyor. Şöyle bir A V M yer misin? Yersin. Çok güzel. Bombam var mı? Oy, üç tane var. Güzel bir bomba arkadaşlar. Hayat kurtaracak bak. Çok güzel gidiyor. Havada patlama ihtimali yüksek. Bir tane daha yedi. Demek ki kit basmış. Tam araya girdirmem lazım. Bu aradan arka tarafa çıkış yok. Oraya girdin mi çıkamıyorsun chat. Bunları bilmek önemli de. Tabii biz bomba atmaya çalışırken kaçtı adam. Belki arkadaki bombaya düşer. Oy, çok güzel bomba atmışım lan. Canlar şimdi rushlamamız lazım. Son adam ya. Niye bu kadar uğraştırdı ki bizi? İçeride sesi geliyor. Amere vardı galiba bu arada, drop'ta da gözüme ilişti. Altımda. Aa, bana rushladı galiba. Aha, şunu da alayım. Bu arada Çınar öldü arkadaşlar. Kenan da öldü. Çık buradan, çıkarsa o da ölecek. Yani fena bir pusu attım. Riskli birazcık. Hadi lan. Oğlum bak iki yüz I Q taktikler yapıyorum. Bomba çekti. O bombayı beni patlatabilir mi acaba bombayla? Böyle çeksem patlatmaz herhalde ya. Aa, balkondan atacak. Tamam. Şimdi işte naneyi yemedim mi ben? Burada. Oo ya adam hakikaten sona kalmasının da bir sebebi varmış arkadaşlar. Çocuk zorluyor bayağı. Vuramadım. Benim çıktığım yere çıkmış gibi hissediyorum şu an. <laughs> Kardeşim benim sal.
Ha. Ah, hadi bakayım. altmış bir Trabzonlu. Trabzonlu olmasından belli zaten böyle oynaması arkadaşlar. Onlar biraz zorluyor oyunda. Ama çok helal olsun ya. M dört verdi. Pü. Avuk var. Avuk da güzel silah. Ve canımızı da dolduralım. Evet. Hanımlar beyler, on beş tane kilimiz var. on tane rakibimiz kaldı. Kalan oyuncu sayısı on bir. Beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ederim. Ellerinize kollarınıza sağlık canlar. Alana gideceğiz. sekiz yüz elli metremiz var. Şu A M R'nin mermisini alayım. Ondan sonra gidelim. Sol bekte araç var. Adam görünmüyor. Benim için adam önemli şu anda arkadaşlar. Yani nerede adam bulabilirsem oraya gitmem lazım. Çünkü son killerimiz. Eğlenceli bir maç sonu oluşturmak istiyorum sizler için. Ramazan'da özellikle. Of. Ben abiye çat yedim. Yok elli elli altmış vurdu lan. Bu arada araba olan yerden geldi mermi. Muhtemelen orası doluymuş. Ya muhtemelen değil, kesin doluymuş. Kardeşim az önce niye gö- göstermedin yakındayken? Oy, üç kişi geldi adamın tepesine. Lan nasıl düşmedin ki? Yanlış değilse bir headshot üç body shot attım ama yanlış da saymış olabilirim. Arka taraftaymış çocuklar ya. Şimdi değerli arkadaşlar, çok şansımı zorlamayacağım. Çünkü alana doğru bu tarafa doğru oynamak istedim. Onlar da oradan çıkacak. Zaten burada savaşacağız mecburen. O tarafta çok sıkışmanın bir anlamı yok. Ee, tepeden güzel bir konum. Yukarı doğru bir şey koşuyor. E, yanlış görmüyorsam kesin adam bu. Aynen. Kırmızı elbise. Vay, e, çok es eski elbise ha. Eyvah vuramadım. Eyvah eyvah eyvah. Bir tane düşman kazandık, vuramadım ya. Abime vuruşunu çok ıskaladım ya. Iskalamasaydım böyle olmazdı. O yüzden hızlıca o tarafa doğru gitmem lazım. Şimdi şöyle vurur mu? Oğlum bu ekstra bir siyahlık da çıkıyor orada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama iki kişi olabilir. Şöyle aslında fena bir yer değil gibi. Lan ooo, tepe birbirine girdi. Yaklaşacağız. Kaçırmak istemiyorum killleri ya. Ama kaçırdım galiba. Adam baygınını bırakır mı yerde? Kimse bırakmıyor vallahi. Çatıda gördüm. Bu tarafa geçerse vurabilirim. Lan uzaklaşma. Of, keşke uçmacım olsaydı var ya. Lan aşağı uçtum. Adamda uçmaç var abi. Çok hızlı kaçıyor. Çatıya çıktı. Aha, beni de gördüyse biz boku yedik. <laughs> Aa, sağdan biri geliyor. Uuu, ayak sesi vermeye başladı. Bir tanesi çatıda. Çatıdaki düştü. Aşağıdaki bir tane yedi. Şöyle. Senin için bir mega boy molotofum var kardeşim. Yandım oralar. Ağacın bile yanması lazım bu molotofla beraber. Vallahi yanıyor bir. Geri, ya geri kaçıyor ya yanıyor arkadaşlar. Ateşli bir şey gördüm. Neredesin? Bir tane daha atayım ya. İşi risk etmeyelim. Son çünkü. Oy, o da çok geri gitti. Heh. Ne kadar çok Türk oyuncuyla denk geldik bugün ya. Bebeğim. Hmm, bebeğim. Gene avuk verdi. Avuk güzel silah bu arada ya. Biraz, biraz şarjörü yavaş değiştiriyor. Evet arkadaşlar. Beğeniler için çok teşekkürler. Yorumlar için çok teşekkürler. Bir oyuncu kaldı. Sizin için bu win'i almaya çalışacağım. Şu adamdan malzemeleri de toplayayım da. Tamam.
Evet, son alan e, tepedeyim. Konumum da güzel. Ya Kübra Emre alan dışını öldü. <laughs> Yapma ya. <laughs> Acayip bir maç son oldu. Neden böyle oldu yani bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi istatistiklerimiz bu şekildeymiş. on dokuz tane killimiz ve iki bin sekiz yüz kırk hasarımız var. E bir de win aldık. Adam alan dışına bıraktı kendisini. Zaten maç erken bitti. yirmi iki nokta dokuz dakikada bitti. Dünkü maç otuz otuz bir dakikaydı. on sekiz dakika fark var yani arada. Neticeyi kelam. İzleyen, destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Öpüldünüz, seviliyorsunuz. Hadi bakalım. Bay bay.